Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve koşu başladı. Biraz dağınık bir çıkış oldu. 7 numaralı Sadi Şah 10 boy, 3 numaralı The Plucky 7 boy, 1 numaralı Atıcı Bey 3 boy geç çıktı. 4 numaralı Captain's Key öne geldi. Liderliği 1 boya kadar çıkardı. İkincilikte 2 numaralı Özenger var. Onu 2,5 boy geriden 5 numaralı Katerina takip ediyor. 2 boy geride 6 numaralı Bülent var. Bülent'in 1,5-2 boy gerisinde 1 numaralı Atıcı Bey. 3 boy geride 3 numaralı The Plucky. Onun da 3 boy gerisinde 7 numaralı Sadi Şah sırasıyla son 800'lüğü geçiyor Taylar. Safkanlar. 4 numaralı Captain's Key önde, fark 3 boy. İkincilikte 2 numaralı Özenger var. Onun 1,5-2 boy gerisinde 5 numaralı Katerina üçüncülükte. Onun da 5 boy gerisinde 6 numaralı Bülent, 2 boy geride 1 numaralı Atıcı Bey ve 3 numaralı The Plucky sırasıyla son düzlüğe çıkılıyor. 4 numaralı Captain's Key önde, fark 5-6 boy kadar. İkinciliğe şimdi 5 numaralı Katerina girdi. Üçüncülükte 2 numaralı Özenger var. Daha geriden 6 numaralı Bülent ve 3 numaralı The Plucky'nin ataklarıyla safkanlar son 300'e giriyor. 4 numaralı Captain's Key önde, fark 5 boy. İkincilikte 5 numaralı Katerina var. Son 100'e yaklaşılıyor bu şekilde. Önde olan 4 numaralı Captain's Key farkı 3-4 boy olarak koruyor. Daha geriden 3 numaralı The Plucky'nin, 5 numaralı Katerina'nın atakları var. The Plucky geliyor. İki safkan fotoyu yakın geçtiler. 5 numaralı Katerina 3. 6 numaralı Bülent 4. 7 numaralı Sadişah 5. oldu. 3 numaralı The Plucky mi yoksa 4 numaralı Captain's Key mi kazandı? Buna varış hakemleri karar verecek.